Merhaba herkese, kıymalı pirinçli ıspanak yapalım.
Soğanlarımızı yemeklik keselim. Bu yağımızın içerisine sarımsak ve soğanlarımızı atalım.
Soğanımız kavrulunca kıymayı da içine atalım. Birer yemek kaşığı domates ve biber salçası atalım.
Domates ve biberimi de içine atıyorum kıymamın. Bu şekilde de kavuralım. Tuz döküyorum. Tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı da karabiber döktüm. Kestiğimiz maydanozumuzu da içine atalım.
Bu lezzetli ve sağlıklı tarifimi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.